Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün hava çok güzel, mükemmel bir hava var. Hayvanlarımızı bu şekilde salmalara koyuverdik. Biraz güneşlensinler diye. Şöyle hayvanlarımızın kümeslerini zaten biliyorsunuz. Şöyle döndük. Burada bugün de misafirlerimiz var. Bu Erkan Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi Erkan Bey e, Adapazarı'ndan bizim kardeşimiz. Horozcu falan değil ama başlamak istiyormuş. Ben de dedim ki bu yaştan sonra hiç başlama. Gerek yok. Sadece gel burada göz banyosu yap.
Tamam, sağ ol. Allah razı olsun.
Öyledir değil mi?
Öyle, öyle.
Şimdi bu Salih kardeşimiz bizim eski horozcudur. Marketçi Salih diye geçer. Bunu eskiden e, Türkiye'nin iyi horozcuları, eski horozcuları hepsi tanır. Şimdi öyle canı sıkılmış, Ramazan'da dükkan kapalı diye dolaşmaya gelmiş. Hem horozlara bir göz banyosu yapayım diyor. Yiyecek içecek yok Salih. Ama iftar yemeğimiz olur.
Yok, sağ ol, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar. İşte hayvanlarımızı da bu şekilde koyverdik. Şöyle yine bir dolaşalım. Burada da bu. Gel bakayım oğlum. Gel bakalım. Gördüğünüz gibi burada da böyle çıkmış çivicilerimiz de var. Şuradan bakalım olmazsa. Yerli tavuğun altında arkadaşlar bunlar. Burada var. Oh ne güzel güneşliyorlar. Bunları ışıkta değil kuluçkada bakıyoruz. Bu şekilde. Hayvanımız güneşi görünce görüyorsunuz arkadaşlar keyfini. Keyifleniyor. Bu şekilde. Böyle Burdur'dan Abdullah abinin gönderdiği silme horoz bu. Daha uçurup bir şeyini görmedik. Burada da yine damızlık kullandığımız küllü horozumuz var. Tavuğumuz var. Burada böyle iki beş yüz bir yavrumuz var güzel. Tüyünü şey yapmış. Çabuk kanı buluyor güzel bir hayvanımız. Buralarda da tavuklarımız var. Evet şurada şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim.
Burada da maşallah maşallah bunları eşlendirmeye attık. Bakalım bir kuluçka yavru çıkarttık bundan. on tane denemelik yavru çıkmıştı. Kendisini de hoplattık güzel olduğu için. Öyle tavuğa çekiyoruz. Evet arkadaşlar, burada gene yavrularımız var. Hava güzel olunca hayvanları dışarıya koyverdik bu şekilde. Güneşlensinler. Evet, bu biraz boy fakiri. Güzel horozum ama boyu kısa. Arkadaşlar Hint horozunda boy güzel olacak. iki altı yüz, şuna bakın. Yani bence hiç iyi değil. Şu horozda iki üç yüz arkadaşlar. Boyuna fiziğine bak. Hemen hemen boyları aynı. Maşallah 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 diyelim. Evet. Dediğim gibi bu şekilde böyle güneş güzel olunca misafirler de gelince öyle bir şöyle bir video yapalım dedik. Evet arkadaşlar. Kümeslerimizi zaten biliyorsunuz. Bu yavrumu her videoda hemen hemen gösteriyordum. Görmüştünüz bunu. Ufak ufaklığından beri diyeyim yani yeni ötmeye başladığından beri kapalı bir yavru. Nasıl olduğunu bilmiyorduk. Geçen gün bir tutturduk. Maşallah mükemmelmiş. Çok beğendirdi kendini. Bakalım onu da geç yavru olduğu için sonradan yarıştıracağız nasip olursa. Şöyle şöyle bakalım. Evet. Buradan yine benim çok sevdiğim horozumu şöyle görelim. Salih Bey, şu horozu neredesin sen? Tutup da şuraya koyalım ya. Gel buraya gel. Horoz mu? Ne yaptı? Ne yaptı o?
Tele vurdu, kanadını kırdı. Tuttum bir yüzünü yıkadım. Oradan tavuklara şey yaptı.
Kanadını mı kırdı?
Bir tanesini kırdı.
Yok, o zaten e, koyverdiğinde öyleydi.
Hı.
Demin ben video çekerken.
Şey, bunu alayım mı ben? Hangine sen? Dur.
Onu, onu alacağız, şuraya koyacağız da sen onu bana ver. Şunu.
Tut sen bunu.
Şunu ver. Tavuğun yanına koyacağız onu. Şimdi o onları yerleri değiştiriyorum. Tavukları ondan.
Bunu aşağı mı koyuyorsun şimdi?
Şimdi onu kapat yine. Kapat yine.
Kapat. Heh. Onu şu tavuğun yanına koy.
Şunun mu?
Hı hı. Baştaki tavuğun yanına koy onu. Bunlar yumurtluyorlar. Bir onun yanına onları gezdiriyorum şimdi. Onlardan yumurta topluyoruz, anladın mı? Şimdi bu Salih kardeşimiz iyi horozcu. Horozdan anlar. Bak horoz tutma şekli iyi. Adapazarı'nda bu kimin yanına gittiniz bugün? Bugün kimin yanına uğradınız?
Kazım, Kazım, tık tık Kazım. Bir de Niyazi'ye geldik şimdi.
Tık tık Kazım. <laughs>
<laughs> Kazım kuduruyor. Aradım aradım açmadı.
Bak du- duymasın bak, videoyu izler sonra, bak bu videoyu izle.
Gideceğim şimdi dönüşte yanına gideceğim. Yok kızdı bana niye ge- evet direkt gelmedin diye.
Ge- ha gelmedin diye kızdı. E, telefonları açacaksın, bakacaksın kardeşim diyeceksin.
Duymuyor bana. Tanı tanışıyorlar mı Kazım abiyle?
Kim?
Arkadaşlar.
Şimdi bu bunu ben YouTube kanalına atıyorum. Dünya izliyor bunu.
He.
Dünya izleyecek bunu. Şimdi sen onu yerine koy.
Şunu yüzünü yıkayayım bari de.
Ha, yıka yıka. Burada da Akita'mız. Hani benim oğlum? Yemedin mi yemleri ya? Ekmekleri yemedin mi oğlum? He? Ekmekleri yemedin ha? Gel, gel, gel. Gel bakayım. Sen Türkçe biliyor musun? Gel, gel. Buraya gel. Bırak şimdi onu. Bak, bak, bak. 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 Hadi içeriye götür onu. Eşek seni ya. Evet arkadaşlar. Bahçemiz bundan sonra yeşillenmeye başlayacak. Tavuklarımızı kapatacağız mecburiyetten. Şu şekilde. Maşallah oğlum. Bu da iki dört yüz elli. Bu da kilosunun devi. Yani iki dört yüz, iki dört yüz, yemli iki dört yüz elli. Evet. Yukarıdaki hayvanlara daha bakmaya gerek yok. Misafirlerimizle sohbet edeceğiz. Videoyu kısa kesiyoruz. Ne yapıyorsun horoz ya? Banyo mu yaptırıyorsun?
Şu yüzünde bir şey leke gördüm de çiçek zannettim ama değil.
Bakayım.
Şurada görmüştüm ama değil.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok onda. Sağlığı sıhhati iyi onun.
Bütün Türkiye'ye selamlar.
Evet arkadaşlar. Salih kardeşimizin bütün Türkiye'ye selamı var. Arada bir geliyor. Ee, burada stresini atıyor. Horozculuğu bıraktığından dolayı.
Niyazi Usta'nın horozlarını seviyoruz işte burada. <laughs>
Evet, herkese selam. Bütün hobidaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça